Merhaba çocuklar. Bugün Alparslan'la dev kaydıraktan kayacağız. Şimdi dev kaydırağa ulaşmak için bütün parkurları geçmek zorundayız. Hadi başlayalım. Alparslan, ben burada kaldım. Evet, çıktım çıktım. Hadi gidelim. Wow, süpersin Alparslan. Bakalım ben senin kadar kolay çıkabilecek miyim? Evet, şu anda süperim. Ama burası çok zor. Alparslan. Aa, düşecek miyim acaba? Burası çok zor. Evet. Süperiz. Alparslan, daha da yükseğe çıkacağız. Yoruldun mu? Hadi bakalım, hadi.
Arkadaşlar, manzaraya bakın.
Gösterelim. Burası çok yüksek çocuklar. Bakalım daha ne kadar yükseğe geleceğiz.
Yere bakmayın.
Hadi bakalım Alparslan, süpersin. Birinci katı çıktık. Şu an ikinci katı çıkıyoruz.
Ben düştüm.
Hadi bakalım Alparslan. Süpersin. Burası çok yorucu. Çocuklar. Bakın. Neredesin Alparslan? Evet. Ben çok korkuyorum. Binmesek mi? Bekle bekle bekle. Alparslan, hemen yakalamalıyım, yakalamalıyım. Kaymıyor bu. Alparslan, ben içinde kaldım. Alparslan'ı yakaladım. Kaymıyor musun? Çocuklar, kaydırakta kaldık galiba. Alparslan, nasıl çıkacağız? Bizi kimse kurtaramaz. Alparslan. Ben kaldım. Evet. Kaydırakta kaldım. Ve size bu kaydırağı da gösterelim. Kaydırağı gördünüz mü çocuklar? Burası çok büyüktü.